Bu bölüme, daha doğrusu ikinci aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Bu arada hocam biraz evvelki konuşmasında sıkı yönetim mahkemelerinden bahsetti. Gerçekten de 1980'de sıkı yönetimlerde de çok sıkıntılar çekildi. İkisinin farkı yok dendi ama o sıkı yönetimdeki hakimlere haksızlık etmemek için şunu söylemek istiyorum. O mahkemelerde dava da takip etmiş. Gerçekten 80 sıkı yönetiminde de hukuk yoktu ama kanunlar vardı. Şimdikinin farkı ise şimdi hukuk olmadığı gibi kanun da yok. Yani kendi yaptıklarına da uygulamıyorlar. Öyle bir daha bununla şunu belirtmek istiyorum. Şimdi 80 sıkı yönetiminden daha ağır, daha çok hukuksuzluğun yaşandığı bir süreçten geçiyoruz. Şimdi bu konuda Cumhuriyet Gazetemizin değerli temsilcilerinden Erdem Gül, kendisi de şu anda aramızda, inşallah hep aramızda olmaya devam eder. <laughs> Evet, buyurun Erdem. <clears throat> Aha, bas. Bas. Tamam, şimdi açıldı ama.
Ha, okey. Evet, herkesi selamlıyorum. Umarım konuştuktan sonra da benim hala aranızda kalacağımı düşünürsünüz. Şimdi burada en rahat konuşmacı aslında benim. Çünkü hukukçu duayenler zaten memlekette hukuk adına olan biteni çok bence açık, hatta neredeyse matematik kesinliğiyle anlatıyorlar. O yüzden ben çok hukuk konuşmak gibi bir zorunluluk altında hissetmiyorum. Zaten gazeteci genel olarak böyledir. Ne hukukçudur. Örneğin ekonomik kriz var bugünlerde, çok konuşuyoruz. Ekonomiden de anlamaz. Ama işte her şeyden anlıyormuş gibi olduğu için ben de size kendi kişisel düşüncelerimi biraz anlatmaya çalışacağım. Umarım bu kadar hukukçunun karşısında ne denir? Kırık not almam. Şimdi sıcak bir haber var aslında. Bu Adana Aladağ'da çocukların göz göre göre yanması olayı. Bugün bir haber var. Belki birileriniz baktınız, belki birileri göremediniz, gözünüzden kaçmış olabilir. 12 çocuk yandı bu olayda. Çok acı bir haber var. 12 çocuktan 11 aile şikayetçi olmamış.
Sadece tek bir aile şikayetçi olmuş. Şimdi yani Türkiye'de evet AKP dönemi darbe dönemleriyle 12 Eylül dönemiyle karşılaştırılıyor. Ama buradaki şimdi beraber olduğumuz herkes bilir ki Türkiye güllük gülistanlık günlerden geçerek buralara gelmedi. AKP'den önce de sorunlar vardı. AKP kendisinden önceki sorunları avantaja çevirerek iktidara gelmeyi bildi. Hatta ben AKP için şöyle söylüyorum. Geçmişte kendisine yapılan, mağdur olduğu, şikayet ettiği Türkiye'deki antidemokratik uygulamaların tamamını bir süre sonra kendisiyle aynı görüşleri paylaşmayan kesimlere uyguladı. Şimdi içinden geçtiğimiz dönemde ise geçmişte kendisine asla uygulanmayanları misliyle uyguluyor. AKP'nin esas fotoğrafını çekmek istersek bu. Şimdi bu çocuk olayı, çocukların meselesindeki 12 aileden 11'inin şikayetçi olmaması, evet hukukçularımız aslında bunu söyleyecekler ama ne acayip bir ülkede yaşamakta olduğumuzun da çok açık göstergesi. AKP'nin biraz da avantajı bu. Neden? Geriye doğru götürebiliriz aslında. Örgütsüz, bir takım değerleri etrafında kıskançlığını ve korumacılığını yitirmiş, çok değerlerle işi olmayan, hatta kültür, sanat ve dünya yurttaşı olmak konusunda felsefi, entelektüel düzeyini kaybetmiş çok geniş bir toplum kesimi AKP'nin bu ülkeyi antidemokratik bir biçimde yönetmesindeki en büyük avantajı. Şikayet etmeyen, yani yanma olayında bile şikayet etmeyen bir toplum herhalde daha ötesi yok. Hani kurduğumuz klasik cümlelerden biridir. Sözün bittiği noktadır. Ben bunu biraz <clears throat> 1990'larda Resmi Tarih diye bir Arjantin filmi izlemiştim. Bu filmde resmi tarih, şuradan resmi tarih, kadın bir ilkokul öğretmeni, küçük kızı var, kızı da aynı okulda öğrenci. Arjantin olduğu için biliyorsunuz junta yönetimi var ya da junta yönetimi yeni bitmiş. O sırada binlerce insan kaybolmuş, binlercesi işkence görmüş, karakollarda öldürülmüş, her türlü bizim çok şerbetli olduğumuz her türlü insan hakkı ihlali yaşanıyor. Fakat bu tarih öğretmeni toplumda, filmde zaten toplumda böyle şeyler olduğunu hiç göstermiyor.
Bu tarih öğretmeninin de hiç bunlara merakı yok. Bir gün kızıyla okula dönerken işte bizdeki bu cumartesi annelerine benzeyen, orada neydi, ne anneleriydi hatırlayalım. Hatırlayan var mı? Onların da bir ismi var. Onların bir eylemini görüyor. Orada işte çocukları kaybolmuş aileler her hafta toplanıyorlar ve bunu dile getiriyorlar. Sonra gitgide kadın başka konuşmalarda da toplumda böyle sorunlar olduğunu duyuyor. Bir süre sonra çok ilgi duyuyor bu meseleye. Niye ben yıllardır bunu merak etmedim, neden ilgi duymadım? Oturup sadece devlet tarafından yazdırılmış dersi çocuklara anlatmakla hayatım geçti biçiminde düşünmeye başlıyor, zorluyor. Sonra başka şeyler de düşünüyor. Sonra biz öğreniyoruz ki bu kadının ikinci evliliği, çocuk bir evlatlık, adam tarafından getirilen bir evlatlık ve filmin son sahnelerine doğru kadın, öğretmen kadın, çocuğun o meydanda toplanan ve çocukları kaybolan, babaları öldürülen annelerden birinin çocuğu olduğunu, işkencede öldürülenlerden birinin çocuğu olduğunu öğreniliyor ve kocasına bunu artık net olarak kafasında bu hani bir takım araştırmalar yapıp net olarak öğrendiğinde eşine bunu söylüyor, neden benden gizledin dediği sahnede eşi kadına işkence yapıyor. Sonra öğreniyor ki eşi de bu işkenceleri yapan birisiymiş. Yani biz biraz Türkiye, şöyle de bir ülke, tabii ki bu salon dışında söylüyorum. Biraz toplumun bir kesimi böyle yaşamak da istiyor. Yani sanki hiç gerçeklik yokmuş gibi, sanki etrafta hocalarımızın anlattığı hani bir darbe döneminde olacak uygulamalar, acılar, sıkıntılar yaşanmıyormuş gibi bir hisle hayatını sürdürmeye çalışıyor. Esas AKP'nin avantajlarının en önemli avantajlarından biri bence bu. Benim bugünlerde çok <clears throat> gene çok fazla dönüp dönüp okuduğum bir şiir var. Çok uzun zamandır belki okunmuyor. Tevfik Fikret'in Sis şiiri. Hatırlayanlar vardır. İstanbul üzerine yazılmıştır bu şiir. 100 yıl önce belki yazıldı bu şiir. Ben şimdiki halimizi, yani içinden geçtiğimiz hali bu kadar iyi anlatan bir az sayıda şiir olduğunu düşünüyorum. Azıcık zamanınızı alarak hatırlatayım size. Uzunca da bir şiir.
Diyor ki bu şiirde, yani inatçı bir duman her şeyi sarmış diyor. Her şey bunun altında kalmış diyor. Yani kopkoyu bir karanlık, beyaz kopkoyu bir karanlık bu diyor. İşte bunu anlatıyor. Ne kadar insanların ne kadar çaresiz halde olduklarını anlatıyor. Koca koca minareler, koca koca camiler, büyük bir esas dünyaya geliş biçimi vicdan ve insanlığa hayır işi olması gereken dinin, minarelerin hiçbir işe yaramadığını, onların da sisin altında kaldığını, bütün insanlığın çok kötü bir sınav verdiğini filan anlatıyor. Hatta diyor ki senin inşaan sırasında İstanbul senin inşa ederlerken senin suyuna zehir katmışlar sanki diyor. Bu kadar kötüsün sen. Bu kadar kötü şeyler oluyor. Şiiri hatırlarsınız. Ben çok karamsar bir tablo çizmek istemiyorum ama bizim biraz görüntümüz bu. Geldiğimiz noktadaki görüntümüz bu. O yüzden hocalarım bence çok açık, sarih anlatıyorlar ama esas mesele biraz daha bazı değerlere doğru gitmek. Çünkü evet, hukuk mücadelesi her şekilde yapılacaktır, yapılmak zorundadır. Evrensel hukuku her bir biçimde korumak, kıskanç bir biçimde savunmak zorundayız. Ama esas olan belli birkaç değer etrafında birlikte olan insan sayısını artırmak zorundayız. Anlatmak zorundayız. Biz şöyle düşünüyoruz, yani bu ülkede çok fazla acılar çekildi ama artık bilinmesi gerekir bunların, ama insanlar yalanla da yaşayabiliyorlar. Yani bir yalan, biraz önce çizdiğim tablodaki gibi, Arjantin tablosundaki gibi, evet galiba birilerine işkence yapıyor ama ben bu yalan dünyamda hayatımı sürdürüyorum diyor olabilir insanlar. Bunlara anlatılması gerekiyor bunun. Bir şekilde buralara ulaşıp anlatmak zorundayız. Öyle görünüyor. Gazetecilik adına da bir iki <clears throat> şey söylemek gerekebilir. Şöyle bir şey var gazetecilik adına belki söyleyebileceğimiz. Biz geçen sene tam bu sıralarda tutuklandık. Benim tutuklanma nedenim bir tane haberim. Sadece bir tane haber. Bu haber yüzünden iddianamede örneğin ben bir müebbet, bir ağırlaştırılmış müebbet, bir normal müebbet, üstüne de bir 30 yıl filan artı ölüp ölüp dirilip tekrar filan gibi bir iddiayla suçlandım.
Daha sonra işte burada şimdi bahsettiğimiz aslında olağanüstü hal öncesinde Türkiye'de hala bazı kırıntılar varmış diyebileceğimiz bir durumu size anlatmak için belki çarpıcı. Biz Anayasa Mahkemesi'nin verdiği çok özgürlükçü karar sayesinde tahliye olabildik. Anayasa Mahkemesi dedi ki, hatta davanın özünü çürütecek bir biçimde dedi ki davada ne delil var, ne suçlamaların bir anlamı var, ortada bir gazetecilik faaliyeti var, ne örgüt var, ne başka bir şey var. Bu dava temelinden dayanaksızdır. Dolayısıyla tutukluluk bir hak ihlalidir dedi ve biz böyle çıktık. Şimdi o davada bile, hani Anayasa Mahkemesi'ni bir kenara koyuyorum, o davada bile şöyle bir şey vardı. Gene de bizi örneğin casusluk, örneğin silahlı bir terör örgütüne üye olmasa bile yardım etmek gibi bir takım delili olmasa bile suçlamalar yöneltmek istiyorlardı. Bugün geldiğimiz noktada artık sadece haberi, köşe yazısı yazmayı, <clears throat> AKP'yi eleştirerek yazmayı bir suç saymaktan çekinmiyorlar. Ve bunu da hakimler, savcılar eliyle yürütülüyor. Yani geldiğimiz nokta gazetecilik açısından hakikaten gazetecilik çok tehlikeli, çok zor yapılabilen bir mecra haline gelmiş durumda. Yani herhangi bir haberi haber nedeniyle tutuklanabilirler. Eskiden gene eleştiriyorduk ama bir haber nedeniyle insanlar tutuklanmıyordu. Hatta benim yaşım o kadar yeterli değil ama okuduklarımdan biliyorum ki 12 Eylül'de haber nedeniyle tutuklu yatan gazeteci yok. Yanılmıyorsam. Ecevit de siyasetçiliği nedeniyle hapiste. Yani Arayış dergisi falan gibi şeyler çıkarıyor, hapse giriyor ama Ecevit'in oradaki şeyi biraz siyasetçiliği. Lafı çok uzatmayayım. Şöyle bir şey var. Hukuk, insan hakları, özgürlük, medya, sanat, kültür, bütün bunlar Türkiye'de dibe doğru çekilmiş. Bir devletin zaten iktidarın baskısıyla bir tehlike haline gelmiş ama öte yandan da toplumla bağları da koparıldığı için kendi içinde de dibe doğru çökmüş durumda ama şöyle bir şey, bir örnek daha vereceğim. Yahudilerden, yani Yahudi diyorum pardon, Hitler Almanya'sından kaçan ve Türkiye'ye sığınan Yahudi hocaları hatırlarız hepimiz.
Onlardan Hirsch var. En iyi, hocalarımın en iyi bildiği örnek. Ben onun çok uzun anılarını okumuştum yıllar önce. O anılarda bir tane çok çarpıcı bir yer var. 1900, tarihlerde yanılıyorsam hocam bana hatırlatın. 1950'ler olabilir. Pertev Naili Boratav 50'li yıllar değil mi? Behice Boranlar, dil tarih. Yani oradaki cadı avı. Yani Behice Boranları, Boratav hocaları okuldan ihraç edecekler. İhraç etmelerinin nedeni de yazdıkları yazılar, düşünceler, ifade ettikleri, yani bugün hala bizim savunmakta olduğumuz düşünceler. O sırada Hirsch Ankara'da bir bilirkişi heyetinde Hirsch'i de dahil ediyorlar. Yanılmıyorsam Hirsch'e getiriyorlar. Diyorlar ki bu arkadaşları biz atacağız. Sen bunların işte bilirkişiliğini yap. Ne diyorsun hoca olarak? Sonra diyor ki ben baktım diyor, hiçbir şey yok bunlar. Bunlar zaten söylenmesi gereken diyor. Yani bir üniversite hocası bunları söylemeyecekse neyi söyleyecek diyor. Yani özgürlüğü, sosyalizmi, düşünce özgürlüğünü, bilim özgürlüğünü her koşulda savunmuşlar bütün anlatımlarında suçlama konusu. Sonra hoca bunları yazacakken bir baskı geliyor, fiili bir baskı. Diyor ki sen bunlara komünizm propagandası yaptıkları için yaptıklarını belirt. Biz hani bunu bir şeye dayan. O da diyor ki buna karşı. Bu diyor ben eğer böyle bir şey yazarsam diyor. Mesela diyor tıp bilimi hani matematik gibi bir şeydir tıp bilimi. Kalbimiz nerededir? Vücudumuzun solundadır. Midemiz nerededir? Aşağıdadır. Ben eğer onlar komünizm propagandası yaptılar yazarsam kalple midenin yerini değiştirmiş olurum diyor. Yani Türkiye'nin fotoğrafı bu aslında. Net yani. Kalp yerinde, mide yerinde ama bize kalple mide ayrı ayrı yerlerdedir diye anlatılmaya çalışılıyor sürekli. Buna itiraz etmemiz lazım. Bu kadar karamsar bir tablodan sonra umutlu bir şey de söylemek istiyorum. Daha önce bana yani 15 Temmuz ve olağanüstü hal ilan edilmeden önce de gene Türkiye'de çok rahat değildik. Zaman zaman karşılaştırma yapıyoruz ama özgürlükler bakımından gene geriye gidiş vardı, hatırlayalım. Yani antidemokratik günlerden geçiyorduk. O sıralarda sorduklarında bana buradan çıkış nasıl olabilir? Türkiye'de çıkış nasıl olacak diye sorduklarında elde bir veri yok, elimizde bir veri yok henüz ama umutlu olmamız gerekir diyordum. Ben hala bizim gibi bir takım değerler etrafında acaba ne olabilir diye kafayı yoranların evet bir umutsuzluk içinde olduklarını konuşmalardan çokça görüyorum yaptığım konuşmalarda. Fakat iyi bir haber vereyim. Örneğin İktidarı destekleyen, körü körüne destekleyen kesimleri ele alalım. Ben onların mutsuz olduklarını düşünüyorum. Biz evet şimdi umutsuz olabiliriz. Yani umut edecek çok fazla elimizde bir veri olmayabilir ama AKP'yi destekleyen kesimlerin, yani bütün antidemokratik uygulamalarını destekleyen kesimlerin mutsuz olduklarını görüyorum. Hani o zaman niye oy veriyor sorusu sorulabilir. Ben Türkiye gerçekliğinden de biliyorum, mutsuz oy da verilebiliyor. Ve ayrıca ben AKP'yi yöneten isimlerin, akılların da mutsuz olduklarını tahmin ediyorum. Bütün bu yani ceberrut uygulamaların arkasında kendi mutsuzluklarının yattığını inanıyorum.
Evet. Sayın Gül'e teşekkür ediyoruz. Konuşmasının başında verdiği bu Adana'daki örnek bize pek de yabancı değil. Aynı olay ya da benzer bir davranışla Ensar Vakfı'nda da karşılaştık. Orada da <laughs> benzer bir tavır vardı. Şikayetçi olmadı aileler. Evet, değerli arkadaşlarım, şimdi söz sırası Sayın Mustafa Karadağ'da. Mustafa Bey yetişti toplantıya. Biraz kendini.